Babacan'la Minican kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Evet Minican, bugünkü oyunumuz Korkunç Öğretmen ve korkunç biraz şakalar.
Korkunç ben. Hı.
Yani korkunç öğretmeni bakalım bize ne şakası yapacak.
I want to enter this contest. But I'm terrible at making gingerbread men.
Bakalım Bayan T bize neler planlıyor.
Ha! I'll just use this gingerbreadifier to turn this teddy bear into a gingerbread man. <laughs>
Oo, çok korkunç gülüşleri var.
I'm going to wear this dress tonight.
O zaman Minican, korkunç öğretmen yani Bayan T ile şakalarımız başlasın. Şimdi Minican.
Hı. Babacan.
Efendim.
İddiacı.
Bak kapıyı kilitlemiş. Öğretmenim.
That stupid bell again.
Babacan. Her gün geldiğinde şıkışı oldu değil mi?
Öğretmenim nasılsın?
Kaç kaç. Geliyor kaç.
Gelsin. <laughs> Az uğraşalım. Bayan T.
Bak yine sıkıştı oraya.
Yine mi sıkıştırıyor?
Don't you dare touch my doorbell again!
Gördü. <laughs> Su geliyor babacığım. Bayan T, biraz oynayalım senden hadi.
Koş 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 Minican.
<laughs> Kaçın kaç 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 kaç. Bayan T'de biraz oynayalım babacığım.
Bayan T.
Bayan T. Bayan T. <laughs> Bayan T selamünaleyküm Bayan T.
<laughs> Öğretmenim.
Babam selamünaleyküm.
Merhaba.
Abim selamünaleyküm.
Bayan T.
Öğretmenim gelemez ki gelemez ki. <laughs>
<laughs>
Babacan ne yapıyor bu korkunç öğretmen? Anne geliyor. Bayan T, selamünaleyküm Bayan T. Bayan T.
Bayan T. Oldu bu dönen T. Koş Minican.
<laughs>
Hop.
Bayan T, yola Bayan T.
Nerede bu?
Yedim adı yukarı çıkıyor.
Oo, yukarı çıkıyor <laughs> Minican.
Bilmece bu.
Oo, nasıl geliyor, nasıl geliyor, nasıl geliyor? Oo. <laughs>
Gelemez ki, gelemez ki.
Anne Babacan yıldız geliyor.
Mini Can, bu bence böyle burada koşarken biz görevimizi başlayalım.
Babacan aslında bir şey koştu havadan.
Efendim. Aa, bizi düğme lazım. Biz önce düğmelerimizi gidelim.
Bayan T.
Nereye gitti bu?
Bak bak.
Öğretmenim.
Öğretmenim bahçede ne var? Öğretmenim bahçede çocuk bu.
Ya bu sinir ne? Ha. Bant, tutkal. Alalım. Şimdi bu dışarı çıktı değil mi Mini Can?
Hı hı.
İçeriye girer sapı yuttuk.
Ne yapıyorum?
Orada. Öğretmenim.
Bayan T. Bayan T.
Merhaba. Nasılsınız?
Dedim. Öğretmenim. Nerede? Bayan T. Hadi zili çal.
Tamam Mini Can, o üst katı çıkıyor. Sorun değil. Mini Can, bu düğmeler nerede? Dur bakayım, bir düğmeleri bulalım biz önce. Hii, orada saklan.
Babacan görmüyor yukarısı.
Belli olmaz Mini Can bu. Hiç belli olmaz ne yaptı.
Babacan.
Hı. Aa.
Aa.
Tamam. Düğmelerle oynadık. O da güzel. Şimdi buradan düğmelerimizi alıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi doğru.
Babacan in benching.
Aman ha. Burada değil mi bu?
Aman. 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 Diyorum ki bu bizi koştu.
Oh iyi, hadi mutfağa gidiyor.
İyi. Aman aman.
Tutkalı buraya mı dökeceğiz? Tutkalı döktük. Şimdi ne oldu? Ha, düğmeleri de koyduk.
Geliyor korkunç ben hocam.
Hii, dışarıya.
<laughs>
Allah.
Bacağım şey mı geliyor?
Yo, dışarı çıkmadı bu. Aa, Mince şey yanına gitti. Ayıcığın yanına. Ve ha tamam.
Why didn't the gingerbreadifier do its magic already? Huh?
Ve düğmeler, düğmeler. Wow. Aa, bizim Bayan T oldu kurabiye. Ha! Mini Can, ne yapıyoruz ya da ne diyoruz? Sen söyle bakalım.
Bugünlük bu kadar yeterli. Bay bay arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Videolarımızı
Beğenmeyi unutmayın.